Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz.
Çocuklar size bir hediye aldım.
Hadi çok merak ediyorum.
Yani senin çok sevdiğin bir şey. Erva'nın da çok sevdiği bir şey. Siz daha bilmiyorsunuz. Şimdi gösteriyorum ve tada! Bu Kağan Efe'nin.
Anne teşekkür
Tada! Bu da Ervoş'un.
Anne.
Beğendiniz mi?
Evet. Anne çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim annem. Hadi açalım o zaman.
Hadi açalım. Anne ben bunu. Ne kadar güzel.
Oraya geç, yerine geç.
Hadi açalım.
Bir kinetik kum arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu buraya yapıştırayım mı?
Hayır, masalara yapıştırılmaz.
Nereye yapıştırayım? Kalbime mi?
Hayır tabii ki.
Evet şu benim bir konuşuyor.
Wow, çok güzel Erva.
Çok güzel. Tamam, ne kadar güzel. Bunu kalbime yapıştırayım artık.
Yapıştır. Erva kopartma onu. Bakalım Erva'da neler çıkmış. Erva'da şöyle futbolcular çıkmış.
Ben de yapıştırayım. Arkadaşlar yapıştırıyorum hemen.
İki tane.
Yapıştırdım.
Hadi yapıştır. Şöyle üç tane oyun hamuru çıkmış. Oo, Legolar çıkmış Erva sana. Küçücük bir sürü Lego arkadaşlar.
Benim şeyim nerede?
Sonra şöyle harfler çıkmış.
Ya benim şeyim var. Kendi oyuncular var.
E,
Bunu buraya mı?
E, B.
Evet.
Aa, bu neymiş? Aa, Kağan Efe bak burada. Kürek, ondan sonra odun motoru, matkap. Bir de kask var.
Bakayım.
Merdiven var. Tamir şeyleri çıkmış onda.
Bu,
Oo, baksana. Bir de böyle puzzle çıkmış.
bu bağıştı.
Dört tane oyun hamuru var. Bir de bu.
Arkadaşlar bunun sesi kopmuş.
Saçı mı kopmuş? Nasıl yani?
Ben yapıştırayım. Zaten benim yapıştırık olur.
Beğendiniz mi çıkanları?
Evet tabii ki.
Arkadaşlar bunlar çıktı. Çocuklar çok sevdi. Yani değer mi parasına? Değebilir.
Hemen sıkıldım.
Eğlenceli şeyler çıktı. Kinetik Storm. Ondan sonra şöyle aletler.
Anne aç aç aç.
Bakın gayet eğlenceli bence.
Bunun kafası koptu.
Şu kafası mı koptu?
Bakın.
Ay anneciğim. Arkadaşlar Erva düştü ve burası yara oldu.
Bakın. Babiş kızardım. Babiş kızardım.
Berk kız mı aldın? Çok tatlı aldın. Kağan Efe yırtarak alıyorsun ama. Onu senin araban var ya, oraya yapıştıralım mı? Hadi gel yapıştıralım. Üç.
Neye yapıştır?
Nereye istiyorsun? Oraya mı istiyorsun? Ama arabayı düzeltseydin. Dur, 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 dur. Ben sana yardımcı olayım. Şöyle yapıştırabiliriz.
Hayır, hayır.
Ama hepsini yapıştırmayın, güzel olmaz.
Bunu da yapıştır.
Tamam hadi gidelim artık oyuncaklarımıza bakalım. Hepsini mi yapıştırıyorsun Kağan Efe? İnanmıyorum, süpürgeyi de yapıştırdı.
Bayı da yapıştırdım.
İyi hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Evet Kağan Efe hadi.
Hangisini
Kinetik kumu nasıl oynayabilirsin? Ya da oyun hamurlarıyla oynayın. Kinetik kumu, kumumuz vardı ya bizim kendi kinetik kumumuz.
açayım, hangisinden başlayayım?
Bence şu aletlerle başlasana ya. Onlar benim çok hoşuma gitti.
O, onları nasıl açacağız arkadaşlar şimdi?
Onu açmayı ağzına sokma. Hadi koy bakalım şuraya, dur. Şurayı açalım önce. Şöyle. Heh. Göster bize tek tek, tamam mı?
O testere. Annemi keseceğim.
Hayır!
Merdiven. Şuraya çıkıp.
Merdiven mi?
Ama bize bir şey lazım. Ne lazım? Tabii ki tek çocuk. Bizim tek çocuğumuz var. Da. Çın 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 çın. Testere. Aa.
Başka neler var?
Bu kalkan mı?
Bakayım.
Bu kürek.
Bu odun kesme aleti. Oo, hem de iki tane varmış.
O öteki de testere.
Aa, bununla ne yapabiliyorsun biliyor musunuz? Böyle oyun hamurlarını açıp böyle oyun hamurlarını açıp testereyle kesebilirsiniz böyle.
Anne, anne bu yaptığım işi.
Ha, bak. Değil mi? Ha, ha. Güzel kesiliyor. Evet. Evet. Oo. Başka nesi var? Aa, kaskı var. Şöyle. Bakın şöyle çok tatlı bir
Anne sen anne sen
Yapalım bunu da. Aa, Bakın burada da puzzle var. Puzzle da yapalım mı? Evet arkadaşlar, biz puzzle'a başlıyoruz.
Şimdi ne açalım? Arkadaşlar.
Evet, yaptık biz ve sonuç bu.
Arkadaşlar.
Kaplan, aslan ve fil.
Anne bu çok kolaydı. Ne çabuk yaptım acaba?
Ya bravo, çok iyiydi.
Ben
Erva da bizi vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Matkapla.
arkadaşlar
Şimdi başka ne yapalım? Kaan Efe, bunları da yapalım mı? Ne dersin?
e, önce bunları açalım.
Kinetik kum mu? O zaman kinetik kumu buna koy. Dur bir dakika, oyun hamurlarını önce toplayalım. En son bu. Tamam mı? Hepsi, her şeyi toplayalım. En son bunu oynayalım.
Ben mesela
Hadi bütün oyun oyun hamurlarını çıkartın, açın. Ya en son anneciğim, o çok dağılıyor. Hadi bakalım. Al bakalım, şunu verin. Bir tanesini koyalım. Oyun hamurlarını ne yapalım?
oyunu açacağım. Hayır.
Dur bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Açalım.
Aç. Ay, inanmıyorum, her yer batacak Kaan Efe. Ya bu kinetik kumumuz çok paraydı ama her yer battığı için dökemiyoruz.
Bakın şöyle merdiven merdiven yapmışlar. Gördünüz mü? Sen ne yapıyorsun?
Şimdi kürekle bunun içine sokacağım.
Tamam hadi. Anneciğim zor olmayacak mı öyle kürekle tek tek?
Evet.
Ama biz göremiyoruz. Küreğin de çok güzelmiş Kağan Efe.
O kürek benim.
Senin mi? Sen ne yapıyorsun Erboş? Ne işle uğraşıyorsun? Hamurla mı? Bakın arkadaşlar. İyi bakalım. Kağan Efe hadi arkadaşlarınıza bay bay deyin. Arkadaşlar böyleydi. Şöyle oyuncaklar çıktı. Puzzle'ımız çıktı. Şöyle Legolar çıktı.
Anamı da
Şöyle bir köpük balon çıktı. Ben size bir üfleyeyim mi? Son kez. Woo! <laughs> Vay çok güzelmiş. Woohoo Kağan Efe. Yavaş suyu dökmeyin. Dur bir daha üfleyeyim. Çok eğlenceli.
Anlaştınız.
Çok fazla oluyor baksanıza.
Evet.
Aynen. Woohoo. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye dedi.
Hadi bay bay deyin.
Bye bye.
Oyuncağınızı sevdiniz mi?
Evet.
Bir dahaki oyuncakta görüşmek üzere.
Görüşürüz.